Herkese merhaba arkadaşlar. Göklerin Sırrı 3 hikayesinde 21. bölümle devam ediyoruz. Dimitri rotasındayız. İnsanlığa karanlığı getirerek sanki onunla nişanlanmışsın gibi. Tövbe deyin, ne nişanı. Bu bölümün sonunda anlayacaksınız ne nişanı. Bölüm 21. Ruhun Karanlık Gecesi. Lane. Mavi gece pencerenin dışında karardı. Kar taneleri malikanenin yanıp sönen sokak lambalarının soluk ışığında girdap oluşturarak dönüyordu. Alnımı soğuk cama dayayarak pencere çerçevesinin çatlamış boyasını karıştırarak ileriye baktım. Kitabın sırları ortaya çıktı. Tıpkı benim gibi. Biraz çaba sarf ederek buzlu pencereyi açtım ve elimi uzattım. Bir kar tanesi sıcak avucuma düştü ve şeffaf bir damlacığa dönüştü. Doğası aynı kaldı ama yeni koşullara uyum sağlayarak hali değişti. Keşke ben de bunu yapabilsem. Bütün dünya önümde açılmış durumda ama ilk adımı hangi yöne atacağımı bilmiyorum. Parmağımın etrafında bir saç telini döndürürken lambanın zayıf bir şekilde titremeye başladığını izledim. Ampul mü yanmıştı? Kendi adil ve saf dünyamı kurmam gerekiyor. Bunun için güç gerekir ama ölümsüzlerin yaşadığı bir dünyada yaşayan bir insan için kas ve beyin yeterli değildir. O zaman belki de son bir kez yanıp sönen lamba tamamen söndü. Onları zayıflatmam mı gerekiyor? Karanlık pencerenin dışına yayıldı ve her şeyi yuttu. Ve sonra ay ışığı bulutları yarıp geçerek karanlığı dostça dağıttı. Parmaklarımın göğsümün üzerinden geçerek yüzüme doğru süzüldü. Sanki bana kendini aşılamaya çalışıyormuş gibi. Alt kattan birkaç çığlık duyuldu. Malikanenin sakin atmosferi aniden değişti ve bana tüm insanların korkularını ve düşmanlarını hatırlattı. Pencereyi kapatıp dikkatle dinledim. Bunun sadece hayal gücümün ürünü olmadığını anladığımda odadan çıkmak için acele ettim ve neredeyse Kabil'e çarpıyordum. Düşmemem için dikkatlice kolumdan tutarak sakin bir şekilde konuştu. Nereye koşturuyorsun? Salondan askerlerin kahkahaları ve övünç dolu bağırışları geliyordu. O anda karşılaştıkları en büyük tehlike gülmekten ve kramptan ölmekti. Ekip kutlama yapmaya hazırlanıyor. Sonunda başarılı bir operasyon gerçekleştirdiler. Sen de bir şey olduğunu mu sandın? Bakışlarım meleğin çıplak göğsüne takıldı. Çok yakın duruyordu. Gözlerimi kaçırarak geri çekildim. Daha sıcak giyinmelisin. Habil de öyle. Sana bakarken bile üşüyorum.
Merdivenlerden ayak sesleri geldi. Biri enerjik bir şekilde bize doğru geliyordu. Birkaç basamak birden atlayarak. Hah, buradasınız. Her zamanki gibi odalarınızda olduğunuzu sanmıştım. Sizi almaya geliyordum. Hadi herkes çoktan orada. Başka zaman. Melek bir süredir elinde tuttuğu kitabı kaldırdı. Kapağına bakılırsa Romanov'un kütüphanesinden kalan dini eserlerden biriydi. Yine eski metinleri incelemeye mi başladı? Baal öldüyse anlaşma geçerli sayılamaz. Kütüphanenin panjurları gıcırdadı ve Habil oradan çıktı. Alnındaki derin bir yaradan kalın kan akıyordu. Yine o iğrenç yaratıklar mı? Sorun yok, en azından eğlence oluyorlar. İki kardeş de zamanlarının çoğunu kitaplara gömülü geçirmişler ve sadece cennetteki görevler ve misyonlar için malikaneden ayrılmışlardı. Cennet onların evi. Bunu kabul etmek için fazla gururlular ama özlüyorlar. Bu yüzden ekibe yardım ediyormuş gibi davranıyorlar. Sana söyledim, kütüphaneden uzak dur. Malikanede başka odalar da var. Habil yarayı daha hızlı iyileşmesi için parmaklarıyla kapatırken kardeşine soğuk bir bakış attı. Aslında evet, birbirlerinden nefret ettiklerini düşünürsek birbirlerine bu kadar bağlı olmaları garip. Kabil kardeşi olmadan yaşamayı öğrendi ve yalnızlığa alıştı ama Habil muhtemelen alışamadı. Kabil aniden kendi alnında Habil'in kanayan yerinin aynı noktasına dokundu ve acıdan gözlerini kısarak baktı. Artık acıyı da paylaşıyorlar mı? Baal ile anlaşmayı imzalayan Habil ise o zaman belki bu Kabil'i kardeşi aracılığıyla mı etkiliyor? Yani doğrudan değil. Bu Habil ölürse Kabil'in özgür kalacağı anlamına mı geliyor? Habil kanlar içinde. İkiniz de paçavralar giyiyorsunuz. Lane, biz olmadan aşağı in. Yarı karanlıkta orada bulunanların yüzlerini görmek zordu. Lambalar yanmıyordu ve herkes mum ışığıyla aydınlatılmış masaların etrafında gruplar halinde toplanmıştı. Şöminenin yanında birkaç boş koltuk gördüm. Askerlerin arasından sıkışarak geçerken onların konuşmalarını duymadan edemedim. O gergin ipte yürümek kolay mı sanıyorsun pislik? Benim için kolaydı. Sen ise rüzgarda ipe asılı kurumuş nokta nokta gibi sallanıyordun. Lane, buraya gel. Greg beni kalabalığın içinden çıkardı ve ekibe ulaşmama yardım etti. Ian nerede? Kabil ve Habil'le birlikte yakında aşağı inerler. Generali aramakla meşgul olduğum için arkamdan geldiğini fark etmedim. Diğerlerinin görmeyeceği şekilde ellerini belime koydu ve beni ileriye götürerek şöminenin yanındaki en iyi yere oturttu. Yanımdaki eski bir sandalyeye oturdu ve kız kardeşi için başka bir rahat koltuk bıraktı. Avucunun içi hala belimin alt kısmında duruyordu. Sanki dokunduğu yerdeki derim yanıyormuş gibi hissettim ve o da baş parmağıyla dikkatlice okşuyordu. Generale bir göz attım. Hafifçe kambur oturmuş, bacaklarını açmış, sanki bu kadar dar bir yerde bile bunu yapmaya hakkı varmış gibi çok yer kaplıyordu. Bu bir kutlama olduğu için belki gece burada kalır, konuşacak çok şeyimiz var. Diğerlerini beklemeli miyiz yoksa yemeğe başlamalı mıyız? Henüz tüm yemekleri çıkarmadılar bile. Her zaman bu kadar aç olan tek kişi sensin. Birkaç dakika bekledikten sonra son yemekler geldi. Masaya zar zor sığdı.
Biraz salata ve pirzola gibi görünen bir şey yedim. Sonra daha hafif bir şey yemeyi düşündüm. Taze pişmiş krakerler. Kabil rotasında niye bunlar yanmıştı? Pancar yaprağı cipsleri, Romanov tentürü ve fındık. Ena, artık bir aşçımız olduğunu söylemiştin. Neden her yerde sadece atıştırmalıklar var? Demek ki bento kekler ve çikolata kaplı çilekler konusunda uzmanmış. Diğer şeylerde pek iyi değilmiş. Kalabalık yine etrafımızda hareketlendi ve Ian ile meleklerin bize yaklaştığını gördük. Kabil'e yeni bir kıyafet alıyoruz. Tabii Habil'e <laughs> almadan olmaz. Onların neredeyse iyileştiğini ancak şimdi fark ettim. Kanatları daha iyi görünüyordu. Üzerini mi değiştirdin? Bu göksel güzelliği çok kıskanıyorum. Kırışıklık yok, fazla yağ yok, modeller gibisiniz. Ian benden çok uzak olmayan bir yere oturdu ve melekler masanın diğer tarafına geçerek iri kanatlarını mümkün olduğunca sırtlarına yaklaştırdılar. Son görev başarılı oldu mu? Kimse yoluna çıkmadı mı? Evet, o ölümsüzler yalan söylememiş. İlginç arkadaşların var, laboratuvar asistanı. Ben sadece kadını tanıyorum. O artık değişti ama o tüm insanlığı öldürmedi. Bakışları ve sesi henüz zamanda donmamış. Yani kanatsız adam hakkında hiçbir şey bilmiyor muyuz? Kendisini Abaddon olarak tanıttı ve Baal'ın babası olduğunu söyledi. Sessizlik. Umarım araları iyi değildir. Öhö. General gerildi ama nazik davranarak cevap vermedi ve Ena başka yere baktı. İkisi de Lloyd'u ve üstündeki trajediyi hatırladı. Lane, Donovan sana anlattı mı? Üstünde daha önce bulduğumuz kara kutu gibi başka bir kayıt cihazı bulduğunu mu? Tek bildiğim sadece son birkaç dakikayı kaydettiği. General Lloyd bir emir verdi. Ailemin öleceğini anladım ve ona saldırdım. Sonunda bir el ateş edildi. Lloyd'un ailemi kurtarmayı reddettiğini düşünüyorum. Siparişi iptal etmek için telefonu almaya çalıştım. Ama o kendini savunmayı başardı. Masanın üzerine düştüm. Kıyamet kitabı da yere yuvarlandı. Beynime kazınan pentagramı hatırlıyorum. Sanki kanla dolmuş gibi kırmızıya döndü. Sanırım ilk yarığı o açtı. Yanan görüntüsü kafamda kala kaldı. Hepimiz sessiz kaldık. Ekip benim az önce dile getirdiğim sonuçlara çoktan varmış olmalıydı. Dimitri tek parlak akşamı bir cenaze törenine çevirmek istemedi. Bu yüzden konuşmayı kesti ve ölümsüzlere bakarak konuyu değiştirdi. Yani mührü kaldırmayı başaramadınız mı? Kabil cevap vermedi ama kardeşine soğuk bir bakış attı. Sessiz bir öfkeyle dolu olan Kabil, Habil'in uyanışının bir hata olduğunu düşündü ve nasıl yapacağını bulur bulmaz onu düzeltecekti. Hayır. Bu 6 ayda dünyada neler oldu?
Üssü kazıyor, insanları topluyorduk. İlk olaydan sonra bir hafta boyunca farklı yerlerde ortaya çıktılar. Her şeyi hatırlıyorlardı. Bu yüzden hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ettiler. Çok garip. Uzun süre laboratuvardan çıkmadığımı biliyorum. Ama sanki hayatımın sadece bir ayını kaçırmışım gibi hissediyorum. Zamanının çoğunu serumla geçirdin. Bu yüzden pek bir şey hatırlamıyorsun. Peki ya virüslüler? Aylarca cesetlerini toplayıp vadide yakmak için biriktirdik. Peki ya yaratıklar, virüslüler gibi Bal ile birlikte ölmemeleri garip. Onlar ayrı organizmalar haline geldiler. İblisle bağlantıları kesilince vahşi hayvanlar gibi bir şeye dönüştüler. Virüslüler ise sadece orijinal hallerine, yani ölü olmaya döndüler. Bu çok üzücü. Ena'ya anlamsızca baktık. Sen hala aynısın. Sadece ya araştırmamızda daha da ileri gidebilseydik. Onlar sayesinde Clastrum'un olanaklarını öğrendik. Bu tarihte yeni bir dönüm noktası. Ölü örnekler üzerinde bunu incelemek benim için zor. Bir de Grey'in seraları var. Her zaman enerjinin aslan payını tüketiyorlar. Her şey sonsuza kadar çöküyor. Greg işaret parmağını kaldırarak diğerlerinin dinlemesini sağladı. Cennetten çim getirip burada yetiştirmeyi neredeyse başarmıştım. Ama sonra yaratıklar çadırları yıktı ve baştan başlamak zorunda kaldım. Hepsini öldürebiliriz. Birkaçını bırakın da derimi değiştireyim. Bu arada sen onları herkesten daha iyi hissediyorsun. Neden onları evcilleştirmeyi denemiyorsun? O kuzgunla arkadaş oldun. Çok ileriyi düşünmüyor musun? Yaratıklar bizim asıl sorunumuz değil. Ölümsüzler burayı terk edebilir. Ölümsüzler buraya tekrar gelebilir. En azından birkaçıyla savaşabilir misin? Bir seferde birkaçıyla başa çıkabiliriz. Düzenli ordunun eğitim planı neredeyse bitti. Programa son rötuşları yapmam gerekiyor. Sonra insanları toplamaya başlayacağız. İlerleyebilmemiz için Rotkov'da sağlam bir temel oluşturmalıyız. İnsanlar geri döndü. İğrenç yaratıklar üremiyor. Virüslüler öldü. Her şey çok iyi gidiyor gibi görünüyor. Harika, parlak bir geleceği hak etmiyor muyuz? Ve cennetin tüm sırlarını öğrenmek için yepyeni bir dünyanın perdesini kaldırdık. Diğerlerini izleyip şöminede çatırdayan ateşi dinleyerek rahatladım. Merhamet yolu. Sonunda bir ışık parıltısı gördük. Gelecek bizim kontrolümüzde, bizim ellerimizdeymiş gibi hissettik. Tek bir sorun var. Karanlığın tanrısı iki inancı birleştirmek istiyor. Donovan'ın yarattığı inancı ve cemaatçilerin yaydığı inancı. Ve günahlar yine beni boğuyor. Audrey sadece küçük bir kısmını aldı. Bu benim için tehlikeli. Cemaat büyürse kafamdaki sesler beni deliye çevirecek. İki inancı birleştir ne? Tanrı bizim inancımıza ihtiyaç duyuyor. Elçileri, tarikatın etkisini arındırılmış şehirlere yaymamızı istiyor. Kitap sayesinde onun piyonunu öldürdün. Neden tekrar bize geldiler ki?
Belki ikinci bir cilt vardır böyle şeyler için. Olası değil, insanlar kanlarıyla bir tane yazmak istemedikçe ama bu bir seçenek değil. Cemaatçiler hoşgörüyü yüceltir ve bu da günaha yol açar. İnsanların ruhları ne kadar kararırsa karanlığın tanrısı o kadar güçlenir. Bir tanrının elçilere ve ölümsüzlerden oluşan bir orduya neden ihtiyacı olsun ki? O her şeye kadir değil mi? Karanlığın tanrısı, varlığı ve gücü anlaşılması zor. İnanılmaz derecede güçlü bir ölümsüz. Ama tanrılarımız sizin insanların onlara atfettiğiniz niteliklere sahip değil. Onlar yaratıcılar ve yapıcılar, mutlak varlıklar değil. Gurur ve arzudan yoksun değiller. Daha çok güçlerinin hakkıyla iktidarı ele geçirenlere benziyorlar. Ayrıca ışığın tanrısı öldürüldü. Yakın zamana kadar bunun imkansız olduğunu düşünürdük. Herkes sessizliğe büründü. Olanları sindirmeye çalışıyordu. Peki ya reddedersek? Onun iradesini dünyaya yaymayı reddedersek? General derin düşüncelere dalmış, kaşları burun köprüsünde birleşmiş, kırışıklıkları derinleşmişti. Bulunduğumuz dünya hakkında daha fazla bilgi edinmemiz gerekiyor. Ve bu bilgiyi elde etmek için bir şeyler feda etmemiz gerekebilir. Körü körüne bir strateji geliştiremeyiz. Eğer o tanrı insanlara birazcık bile ihtiyaç duyuyorsa bunu akıllıca kullanma şansımız var. General konuşmayı bitirdikten sonra neredeyse hepimiz kadehlerimizi sert bir içkiyle doldurduk. Artık sohbetimiz kutlamadan çok toplantı gibiydi. Bu gece bunun hakkında düşünmeyelim. Rahatlayın ve biraz dinlenmeye çalışın. Bu bir emirdir. Odanın daha karanlık ve neredeyse daha samimi hale geldiğini fark ettim. Bazı askerler odalarına dağılmıştı. Etrafımızda daha az insan vardı. Şömineye bakarak uzun süre her şeyi düşündüm ve ekibin geri kalanının ne zaman ayrıldığını fark etmedim. Artık yalnızdım. Kıvılcımlar yukarı doğru sıçrayıp kayboluyordu. Cennet gizemleriyle bizi çağırıyor ama orada bizim için yer yok. Baal'ın fısıltısıyla birlikte gücümün de beni terk etmesi çok kötü. Yüksek adaptasyon yolu. Bizler ölümsüz varlıkların dünyasında sıradan insanlarız. İç çekerek başımı kanepenin arkasına yasladım. Kafamızı kullanmalıyız. Donovan'ın yapacağı net ve iddialı bir planı şu anda çok iyi olurdu. Her şeye rağmen yardımına minnettarım. O plakayı takarak beni kurtardı. Sonra da kendi çıkarları için kullanmış olsa da bana bir görev verdi. Ayrıca onun sayesinde en azından karşılık verebiliriz. Zehrimiz var. Umarım hala biraz kalmıştır. Yumuşak, tiz bir melodi salonda yankılandı. Ses giderek yükseldi ve şarkıcının sesi daha net hale geldi. Komşu masada eski bir kaset çalar fark ettim. Jeneratörden adaptöre uzanan, zar zor güç sağlayan bir kablo vardı. Bu kalıntıyı nereden bulduklarını merak ettim. Diğerleri nerede bilmiyorum ama uykum geliyor. Uzun zamandır bu kadar çok yememiştim. Lane, gidiyor musun? Sizlerin nereye gittiğini merak ediyordum. Yatmaya gidiyorum. Birkaç gürültücü askeri sakinleştirmek zorunda kaldık. İçkiyi fazla kaçırmışlardı. Seni yakalayabilmem iyi oldu. Gülümseyerek bileğindeki kayışa dokundum ve parmağımı kayışın altına kaydırarak Dimitri'nin cildini okşadım.
Dışarıdan bakanlar için neredeyse fark edilmezdi ama onun bana kendi alanına girmeme izin vermesini çok sevdim. Herkesten daha yakın olarak istediğim şeyi yapabilmeyi. Geçen bazı askerler general ve onun azizesinin ne kadar yakın durduklarını fark etmiş olabilir. Gelebilir miyim? Evet. Dimitri'nin elini tutup onu kalabalığın içinden merdivenlere doğru götürdüm. Ara sıra dönüp denizciyi baştan çıkaran bir siren gibi kısaca gülümsedim. Onu odama sürükleyerek gemiyi ve sadık mürettebatını unutturdum. Ve o da bunu bildiği halde kadere direnmedi. Gecenin geri kalanı fazla değildi. Başım yastığa değdiği anda tekrar uykum geldi. Kollarımı ve bacaklarımı generalin güçlü vücuduna doladım ve boynuna sokuldum. O da saçlarımla oynadı. Beni rahatlatmak için başımı okşadı. Ara sıra bir şeyler sorduğu oldu. Ben de uykulu bir şekilde cevap verdim. Uykuya dalmadan önce ne dediğimi hatırlamıyordum. Nefesimin hızlandığını fark etmedim. Sakin huzur yavaş yavaş gerginliğe dönüştü. Karanlıkta acı verici derecede tanıdık bir su sesi duydum. Zincirlerin tıkırdaması kalbimi sıkıştırdı. Baal mı? Çılgın hayvani bir korkuyla felç olmuş bir halde kabustan kurtulmak için gözlerimi açmaya çalıştım. Ama hepsi boşunaydı. Bir kafese hapsolmuştum. Hayır, o artık yok. Bu bir rüya. Doğrulamadığım için kendimi kurtarmak üzere tırnaklarımla iblisin derisini yırtarak top gibi kıvrıldım. Bu irademi tamamen yok etmek için bana işkence etmeye devam etmesi mi? Hayır, bu olamaz. Onu yendim. O öldü. Zaman kavramını yitireceğim kadar sonsuz olan acı tekrar üzerime çöktü ve kafesin içinde deli gibi çırpınmama neden oldu. Çığlık at, inle, ağla, yalvar. İmdat, kimse yok mu? Gidin buradan. Her şey gitmeli. Artık yoksunuz. Kim o? İblisin parmaklarının arasından değer verdiğim insanların yüzlerini seçebildim. İfadeleri kana susamış bir gülümsemeyle çarpılmıştı. Yine onların görüntülerini kullanıyor. Onlar gerçek değil, bana zarar veremezler. Aniden bir hareket hissettim. Baal'ın elleri kapanmaya başladı ve bana kalan alan gittikçe azaldı. Silüetler her yönden onlara baskı yapıyordu. Hayır, bırakın beni, acıtıyor lütfen. Saçımı geriye doğru çekerken parmakları arasına sıkıştı. Bacaklarım doğal olmayan pozisyondan dolayı uyuşmuştu. Korkudan boğuluyordum. Cümle kuramıyordum. İblisin ellerine uyum sağlamak için bükülen eklemlerimin çıtırtısı ailemin ve üstün komutanının soğukkanlı kahkahalarıyla karışıyordu. Bu kısmı okumayalım.
Kar mı? Etrafımızda sonsuz beyaz bir çorak arazi ve kemikleri kesen bir rüzgar uzanıyordu. Çıplak ayakla yürüdüm, yavaşça ilerledim. Burada hiçbir şey ve hiç kimse yoktu. Mesih'in yolu yalnızdı. Yalnızlık yabancılaşmaya yol açtı. Yabancılaşma soğukluğu doğurdu. Karlı çorak arazi ve keskin kar fırtınası bu yolun özünü oluşturuyordu. Yanımdan geçen buz gibi rüzgarlar ilk tanıştığımız günkü ekibin şeklini aldı. Hey, buradayım. Rüzgarın etkisiyle silüetler eriyip kayboldu. Geçmişe tutunmak istedim ama soğuk onu silip süpürmüştü. Bu savaşmam ya da evcilleştirmem gereken içimdeki canavara dönüştü. Yön duygumu tamamen kaybetmiştim. Büyük hedef sona ermişti. Şimdi kendime yeni bir amaç seçmem gerekiyordu. Özgürlüğü çok özlemiştim. Ama ruhumla ne rezonansa giriyordu? Hangi düşünce ve arzu onunla birlikte atıyordu? Kaybetmekten korktuğum şeyi bulduğumda kendimi kaybettim. Yarım yamalak önlemlerin çekingen yolu beni silip süpürecek ve sonunda bana hiçbir şey kalmayacaktı. Yeni bir ben bulmam, yaratmam ve beslemem gerekiyordu. Soğuk, güçlü bir rüzgarla tekrar bana çarptı. Uluyan rüzgar beni ayaklarımdan yere düşürdü. Buz gibi pençesiyle beni kavradı ve beni çorak araziden dışarı fırlattı. Gözlerimi açıp yataktan atladım. Pencere ardına kadar açıktı. Kar taneleri yere düşüyordu. Soğuk havadan öksürerek şakaklarımı sıktım. Sorun yok, nefes al. Kendine gel ve sakinleş. Sadece bir rüyaydı, bir rüya. Dimitri orada değildi. Ailemin kahkahaları kafamda yankılanıyordu. Yine kendimi iyi hissetmiyordum. Kusacağım. Odadan koşarak çıktım. İkinci kattaki tuvaleti denedim ama kilitliydi. Kapının altından bir ışık sızdığını görünce aşağı kata koştum. Askerlerin tuvaletini kullanmak istemedim. Bu yüzden malikanenin ön kapısını açtım ve soğuk kış gecesinin içine doğru koştum. Derin bir nefes aldım. İki büklüm oldum ama mide bulantısı çoktan geçmişti. Titremeye başladım. Her şeyi hatırlatmak istiyordum. Buzlu damlalar, buzlu değil tuzlu, tuzlu damlalar yanaklarımdan aşağı akıyordu. Ve şimdi unutmak için her şeyi feda ederdim. İstemeden kendi kemiklerimin kırılma sesini hatırlayarak dizlerimin üzerine çöktüm ve boğazımı inciten bir şekilde öksürdüm. Yakınlarda karın çatırdadığını duyunca sanki ilk saldırıyı yapmaya hazırlanır gibi aniden başımı kaldırdım. Savaşacağını söylemiştin. Limon otu içen kadın önümde çömeldi ve başını çevirerek dumanı dışarı üfledi.
Ama yine seni berbat bir halde ağlarken buluyorum. Her yerin kir içinde. Sesi alçak ama netti. Sesinde öfke yoktu. Sana çok daha çok kabullenme ve biraz da sempati mi vardı? Sadece kendimi iyi hissetmedim. Kimse ağlamıyor. Profesör ayağa kalkarak bana elini uzattı. Bize kir içinde diyen kadının şurasına bakın. Hadi seni temizleyip konuşalım. Çok anaç geldin şu an. Profesörün odası temiz ve serindi. Tüm mobilyalar kendisi gibi limon otu kokuyordu. Mütevazi, ferah, az mobilyalı ve dağınık olmayan bir odaydı. Belki Donovan burada nadiren uyuyordu ya da belki işini evine getirmek istemiyordu. Otur. Önüne bir sandalye koydu ve oturmamı bekledi. Benden ne istediği umurumda değildi. Kabusun ardından hala tam olarak kendime gelememiştim. İçimde bir yerde kaybolmuştum. Profesör sanki bir çocuğu yıkıyormuş gibi. Islak bir havluyla yüzümü sildi. Safra izlerini temizledi ve dağınık saçlarımı gözlerimden uzaklaştırdı. Oxford yakınlarındaki yarıkta bıraktığım yara izini fark ettim. Sonra boynunda düzensiz bir çizgi gördüm. Evet, sanki kırışıklıklar yetmezmiş gibi bu güzelliği de aldı. Suçüstü yakalandığım için cevap vermedim ve sadece başka yere baktım. Profesör arkamda duruyordu. Saçlarımı toplayıp bir fırçayla uçlarını taradı. Şimdi ne yapmak istiyorsun Lane? Plakayı çıkarırsan, benden kurtulursan. Şu anda huzurlu ve mutlu bir hayat yaşayamayacağını biliyorsun. Saçımı kaldırarak boynumu ortaya çıkardı ve örgü yapmaya başladı. Bilinçsizce dikleştim. Annem birkaç kez saçımı yapmıştı. O anlarda ne yapacağımı bilemeden hareket etmekten korkar ve onun fikrini değiştirmeyeceğini umardım. Bu da yani Maley'in anlaşmasını kabul edelim diye bize bir iyi bir iyi. Ailen elinden alındı. İsteğin dışında bir savaşçı haline getirildin ve o canavarla yıllarını geçirdin. Ena, ekibe ilk katıldığında geceleri çığlık attığını söylerdi. Acıyı ben de bilirim. Ama bir şeyler başarmak istiyorsan kendine acımamalısın. Bunu sana daha önce de söylemiştim. Örgüyü daha sıkı hale getirdi ve ben acıdan dişlerimi sıktım. Saçlarım onun dokunuşuyla neredeyse gıcırdadı. Bizim için en iyisini istiyorum. O samimi mi? Ama ne demek istediğini anlamıyorum. Sanki bir akıl hocasını dinliyormuşum gibi hissediyorum. General Lloyd hayatımdaki son ebeveyn figürüydü. Görünüşe göre insanlara bakmak ve onlara baskı yapmak bu ailenin genlerinde var. Sana her zamankinden daha çok ihtiyacım var. Ena çok meraklı, Dimitri güçlü ve azimli. O avcı içsel nefretle mücadele ediyor. Greg kendi zayıflığını hor görüyor ve Kabil özgürlüğü arzuluyor. Cennet tarafından kovulup ve karanlığın tanrısına karşı nefret dolu bir halde insanlara değil de nereye gidebilirdi ki? Ama bunu kendine itiraf etmiyor. Ve sen ve ben birbirimize çok benziyoruz. İkimiz de başkalarının uğruna hayatımızı feda ettik. Onun bize hiç bu kadar açıldığını hatırlamıyorum. Rahiplerin, cemaatçilerden önce yanan kiliselerden kaçtıklarını gördüm. Annelerin çocuklarını virüslülere terk ettiklerini gördüm.
Hepsi iyi insanlar olarak kabul ediliyordu. Peki ya biz? Dünyada herhangi bir azizden daha fazlasını yapmış olan bizler. Kimse bize teşekkür etmeyecek. Kadın eliyle saçımı düzeltti. Asi telleri düzleştirdi. Özgürlük ve mutluluk istiyorsan işi bitirmelisin. Ve adil ve dürüst dünyamı elde etmek. İnsanlar dibe vurdu Lane. Yok olmanın eşiğindeyiz. Bize kalan tek şey yeniden ayağa kalkmak. Ve biri bize elini uzatırsa onu tutmalıyız. Beni o anlaşmayı kabul etmeye ikna etmeye çalışıyor. Ama buna gerek yok. Ben kararımı çoktan verdim. Katılıyorum. Örgüyü bitirmeden profesör sandalyenin etrafından tekrar dolaşarak tam önüme geldi. Öyle mi? Artık içinde kötü bir iblis yok. Yaptığın her şey vicdanına kalacak. Ben biliyorum. Tamam, bugün Abaddon bana son şartı verdi. Daha da mı var? Nefesimi tutarken profesörün odasının kapısının hafifçe açıldığını ve arkasında duran silüeti hafifçe aydınlattığını fark etmedim. Karanlığın tanrısıyla evlenmelisin. Şefa Malum'la evlenmekten bahsediyor arkadaşlar. Bölümün açıklamasındaki nişan herhalde buydu. Artık Şefa Malum'la <laughs> nişanlı mıyız diyeyim, ne diyeyim. Allah da yani başka dert keder vermesin. RC'de başıma daha ne gelmez diyordum. Bu gelmez diyordum mesela. Bu da oldu. Şefa Malum'un da hiç evlenmek isteyeceğini falan düşünmemiştim. Bu evlilikten çıkarı ne onu da anlamadım. Yorumlarınızı bekliyorum. Ocak güncellemesinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.